Dinozor resimlerimi gösteriyorum. Hadi geçelim. Birincisi Spinosaurus ve T-Rex'in şey ve Jurassic Park logosu işte. İkincisi de Indominus Rex vs Indominus Rex vs T-Rex Jurassic Park yine. Üçüncüsü de yine bu. Bu da Mosasaurus'un fotoğrafı. Köpek balığı yiyerek. Bu da yine Indominus Rex. Bu sefer helikopterde. Ve Indoraptor. Indoraptor gördüğünüz üzere. Yine Spinosaurus. Spinosaurus ve Raptor. Ve yine Mosasaurus. Sonra da yine bir tane Mosasaurus daha. Dinozorlarım bu kadar da, umarım beğenmişsinizdir. Like atın, abone olun.